Gidelim ya, ha, gidelim ya. O da bir şans hak eder, hak etmez mi? Hakkı bir şansı daha hak etmez mi? Kötü bir insan olmadığını çok iyi biliyorsun. Ne kötülüğünü gördün? Tamam, konuşalım. Onun kötülüğü kendisine, bana. Tamam, bizin konuşalım. Bir şey demiyorum. Kabul ederse güzel, bir şey demeyeceğim, bir şey demiyorum. Hep senin dediğin oldu. Kıyamadım sana. Ama ona göre karar ver. Tamam. sadece Gamze'nin değil ailesinin de gönlünü almanız gerekiyor bence. Evet, haklısınız Ayşegül. Öyle düşünüyorum yani. Al buyurun. Anne. Hoş geldin anne. Öpeyim. Hadi, hadi. Otur. Sonra. Hoş geldiniz valla. Teşekkür ederim. İyisiniz inşallah. İyiyim. <laughs> Görüşmeyeli. <gülüyor> ee, oldum. Geldik bakalım anlat. Hoş geldiniz anne. Dört aydan beri neredesin? Anne ben biliyorsun ben ulaşmaya çalışıyorum ama sen hep engel oluyorsun. Ne değişti dört aydan beri? Anne dört aydan beri çok şey değişti. Ben hani bir müsaade etsen Hı. ben anlatacaktım. Gamze'ye de anlatacaktım. Sana da anlatacaktım ama sen dinlemeyi din, dinlemiyorsun yani Aynı... Yani anlattıklarını ben... gördüm, duydum. Sen kızımı alkole mi alıştırıyorsun? Anlat Hakkı. Bir dakika bir sana. sakin ol. Durun bir bir, bir hak Bey ne söylemek istiyorsa söylesin. Benim çok üstüme geliyorlar bir yok, anda. Yok şu an üstünüze gelinen hiçbir şey yok. Bir şey söylemedi kayınvalideniz. Sadece dedi ki e, neredesin ama siz de müsaade etmemişsiniz buluşmalarına görüşmelerine Perihan Hanım. Aramış bir saniye izin verir misiniz? Aramış sizi e, arama kızımı artık görüş... Evet dedim e, öyle. kızımla demişsiniz yani evet. hani dört aydan beri neredeydin sorusu biraz doğru bir soru olmuyor ama dört evet. ayda ne değişti sorusu valla doğru bir soru bence Hakkı Bey anlatsın neyin değiştiğini hayatında ben Ayşegül Hanıma da söyledim ben içkiye tövbe ettim bıraktım yani içki bıraktın bıraktım tamamen bıraktım arkadaşlarla da öyle her gün görüşmüyorum. Ben artık bir aile olmak istiyorum Gamze. İçkiyi ben bıraktın hakkı. Kesinlikle bıraktım Gamze. Kesinlikle bıraktım ve iş planım var. Arkadaşlarla bir sermaye biriktirdik. Beraber toplaştık bir kafe açacağız. Çok da işlek bir caddede açacağız. Çok güzel. Her şey tamam. Hatta masalar, sandalyeler, efendim işte dolaplar, bilmem ne her şey alındı. Hı hı. Yeni bir işe girişiyoruz. Ben artık ...adam olmak istiyorum. Ailenin haberi var mı buraya tabii, geldiğinden tabii, başladığından? Tabii tabii, ailemin haberi var. Zaten biliyorsunuz ben aylardır... ...Gamze'ye ulaşmaya çalışıyorum. Ben onu anlatmak istiyorum ki ben... ...hani değiştiğimi anlatmak istiyorum ya. Ben yeni bir hayat kuracağımı... ...Gamze'yle beraber... ...adım adım ilerleyeceğimi... ...güzel bir geleceğe... ...doğru gideceğimi ben anlatmak istiyordum ama maalesef ulaşamadım. Gamze sana ulaşamadım, ee? annen açtırmadım. Niye inanayım sana? Gamze, Gamze ben seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum ama yetiyor mu? Gamze, Gamze gerçekten çabamıyor. Ne değişecek bizim hayatımızda? Gamze, hakkı? düzenli bir aile olacağız ya. Düzenli bir aile olacağız. Yani ben eskisi gibi ailesine sahip çıkmayan, ailesini hor gören, eşini öyle evde yalnız başına bırakıp gidip sağda solda sürten bir hakkı olmayacağım. 4-5 yıldan beri bunları yaptığın için işte Gamze. Artık geldi. yapmayacağım anne, artık yapmayacağım. Bu evliliği kurtarmak için bir tek koşulum var. Sivas'a geleceksin. Sivas'ta gözümün önünde duracaksın. Ters gelmesin ama iç gibi olacaksın. Sana iş bulacağım. Olmadı iş kuracağım. Var mısın? Anca bu şekilde bu evlilik kurtarılacak. Anne şimdi... Ama şimdi Tamzi... burada yeni bir şeylere başlamış. Yeni bir girişimi var. Evet. Ben de araçta söylediğiniz bu muydu? Şartım dediğiniz. Evet. Benim evet. de şartım. Benim gözümün Sizin önünde de bir şey olsunlar istiyorum. Bugün. Aynen öyle Ayşegül Hanım. Çünkü e, bir şeylerin değişmesi lazım. Ben aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum. Siz, Siz de yani de dizinizin... Özür diliyorum. Dizinizin dibinde olsun istiyorsunuz. Gözümün çünkü bu olsun. anlamda evet. güvenmiyorsunuz Hakkı evet. Bey'e. İş bulacağım. İş bulamadım, iş kuracağım. Ama benim onca planlarım Ayşegül Hanım. Herkesin bir planı vardı. Gamze. Gamze ben yeni bir hayat kuracağım ya. İstanbul'da yeni bir hayat kuracağız. Sivas'ta ne yapacağız biz? Hakkı... Biz e, ne yapıyoruz Sivas'ta? Anneciğim. anneciğim. Anne. Anne yani yapma gözünü seveyim. Tamam. Biz İstanbul'a alışmışız. Gamze kaç yıl orada okumuş. Biz orada gezmişiz, tozmuşuz. Anılarımız var. Hakkı... Orada sahillerde gezmedik mi? Ee, Kafelerde bu oturmadık çok, mı? Bu çok net. Bu çok net. Eğer istiyorsan ve gerçekten bu şansı kullanmak istiyorsan Sivas'a benimle gelirsin. Sonuç olarak ben yanında olacağım için nerede olduğunun çok bir önemi yok diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum? Yani. Yani yanılmıyorsun. Tamam ben seni yanımda istiyorum. Ben seni her halükarda hayatımın bir parçası yapmak istiyorum. Hayatımın baş köşesini almak istiyorum seni ya. Hayatımın baş köşesini almak ama istiyorum ama... Ama beni baş ama. köşesine koyma. Ben bunu istemiyorum ki. Ben değer görmek istiyorum. Aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Beni baş köşesine koyma hayatının. Ha, Gamze Hanım şöyle bir şey söylüyor. Yani nerede olduğumuzun çok önemi yok. Madem önemli olan e, beraber olmamız, yani yan yana olmamız... Ee, bunun e, hangi şehirde e, olduğunu çok önemi yok diye düşünüyorum. Ayşegül Hanım, zaten dört beş yıldan beri olsaydı bir takım şeyler olur. Olmadığı için böyle oldu. Hakkı bak. Annemin bizim yüzümüzden ne kadar yıprandığını biliyorsun. Gerek var mı bunlara? Yani ne fark edecek biz birlikte olduktan sonra? Ankara olsun, İstanbul olsun, Sivas olsun. Yeni bir sayfa açalım. Belki bambaşka bir hayatımız olacak. Yeter. Yani. Evlilik çocuk oyuncağı değil. Ben gidiyorum. Bir türlü karar veremediniz. Anne, Ay, anne, tamam, anne, tamam gitme, tamam. Tamam, Sivas'a gidiyoruz. Tamam, kabul ediyorum, Sivas'a gidiyoruz. Tamam. Ediyorsun. Evet, kabul ediyorum, Sivas'a gidiyoruz. Tamam, tamam. Dediğiniz gibi olsun. Tamam. emin misin? Eminim, eminim. Dediğiniz gibi olsun. Sivas'a gidiyoruz. Madem sen istiyorsun, benim artık diyecek bir şeyim yok. Yani sen istiyorsan, ben seni hayatımın merkezine koyduysam buna katlanacağım. Beraber gideceğiz, yeni bir hayat kuracağız. Sen nereye, ben oraya Gamze. İşte bu, işte bu. <laughs> tamam. İşte bu. İnşallah güzel olur. İnşallah her şey umduğunuz gibi olur. Allah hepinizi de umduğuna nail etsin. Bence konuşun. Sivas'ı konuşun. <laughs> teşekkür ederiz. Rica, Rica, Rica ederim. <laughs> Buyurun siz devam edin. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Eşimin sevgisi kaynanamın duası yeter dedikleri bu galiba değil mi? Ee, ne demişler? Suçu gelin etmişler. Kimseye güvey olmamış. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşçakalın.